Babiş, çok yoruldum çok. Şu emekli mi neydi bunu olalı beri geziyorsunuz ya. Vallahi yoruldum ha. Bir yandan iyi bir şey, bir yandan anlayamadım yani. Ne oluyor orada? Dur bir bakayım. Aha, trafik tıkanmış. Ne olacak? Herkes bayram dönüşü yapıyor. Ne trafik ya? Vallahi babiş sana söyleyeyim mi, bu trafik bitmez. Böyle gider. Şu arabalara bak, memlekette araba kalmamış be. Ben şöyle yatayım. Sen usul usul git. Dikkatlice git. Vallahi patimi kaldıracak halim yok. O derece yorgunum. Bir daha böyle gezme yok. Siz gidin. Ben evde kalırım gerekirse. Sevgili arkadaşlar, siz de takip etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.